Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle Gitme Turnam Vuracaklar solfejini yapacağız. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar Si'ler Si bemol iki, Es üst telin boş sesi. Türkümüze başlayalım arkadaşlar. Es, mi, mi, re, mi, fa. Es, re, mi, do, re, si. Es, re, re, do, re, mi. Es, do, re, si, do, la. Es, do, do, si, do, re. Es, si, do, si, la, si, sol. Es, la, si, do, re, mi. Es, mi, mi, re, mi, fa. Es, re, mi, do, re, si. Es, re, re, do, re, mi. Es, do, re, si, do, la. Es, do, do, si, do, re. Es, si, do, si, la, si, sol. La, re, mi, fa, sol. Şimdi arkadaşlar la, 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 mi'ye basıyoruz ve aşağıya doğru bütün tellere vuruyoruz arkadaşlar. Re, mi, fa, sol yaparken fa, fa diyez iki arkadaşlar. Re, mi, fa, sol. Müzik bölümünü yaptık arkadaşlar. Sıra söz bölümüne geçelim. Söz bölümünü biraz zor olduğu için e, sizlere daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Başlayalım. Sol, sol, fa, sol, la. Parmak numaralarımız üç, üç, bir, bir, üç şeklinde kullanacağız. Tekrar çalalım. Es, fa, sol, mi, fa, re. Burayı iki defa çalıyoruz arkadaşlar. Sol, sol, fa, sol, la. üç, üç, bir, bir, üç şeklinde çalacağız. Es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi size genel toplam çalayım arkadaşlar.
Umarım dersimi anlamışsınızdır. İyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.